Merhaba arkadaşlar, ben Berke.
Ben Arda.
Bugün yanımda Arda var. Yepyeni bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı e, Bus Simulator iki bin on beş. Biliyorum iki bin on altıya giriyoruz veya yılbaşı. Herkese mutlu yıllar. E, şimdi arkadaşlar oyun üç boyutlu bir oyun. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Şöyle birazcık sesini açalım. Oyun amacı zaten gördüğünüz üzere şey, milleti alıp böyle yolcu etmek. Şöyle gidiyoruz hemen.
Ya yolcular alıp.
Evet. Yolcu otobüsüyüz. Bu arada biz İzmir'deyiz. Ve İzmir'de babam benim de şoför. Bunun gibi koltuğa oturuyor. Oyun çok güzel, grafikleri iyi yapmışlar. İnsanları da ekleselerdi bilmiyorum. Güzel olur muydu?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Evet, söyleyebilirsin.
Ee, soğan soğan şimdi nerede yolcular var? İnsanlar var ki.
Yok. He evet, duraklarda var arkadaşlar. Karşıda bir durak var. Şu kırmızı ışığı geçtiğimizde durağa gitmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar. Yeşil ışık yandı. Trafikleri de iyi yapmışlar bu arada.
Soğuklardan geçtiğinde para kazanıyorsun.
X P kazanıyoruz. Birazcık gazlayacağım şu yolculara. Yolcuları fazla sarsınca arkadaşlar şey yapıyor, sevmiyorlar.
Au! Diye ses çıkarıyorlar.
Şöyle dönelim.
İlk durak.
üç yolcumuz var herhalde. Evet arkadaşlar, üç yol-, yolcumuz var. Kapıyı hemen kapatalım. Biraz oynadıktan sonra zaten çıkacağım. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Baya. Şimdi arkadaşlar birazcık şov yapalım diyeceğim. Hadi be yavrum. Yeşil ışık. Hadi be. Ah be. Şöyle arkadaşlar sağa sola bakabiliyoruz. Bir de başka kamera görüntüleri de var. Bu arada hemen şöyle. Şöyle birazcık gazlayacağım ama. Çekelim şöyle bir. X P'miz oldu. Yolcular yandı arkadaşlar, gözüküyor. Altta şu anda üç kişi de mutlu. Yolcuların biri de Arda Gümüşer. Benim kardeşimdir.
<laughs> Nereden çıkardın abi şimdi bunu?
Şu anda gaz yapalım birazcık arkadaşlar. Hatta birazcık ısın.
Lan.
Son gaz yap.
Şu anda gaza bastırıyoruz.
Hadi yetmiş, seksen olsun hadi.
Bastır abi gazı.
seksen, seksen bir, seksen var. yetmiş, yetmiş. Oh.
Oho. Ya be.
Olsun geç.
Şöyle bir arkadaşlar. Kamera açısını değiştirelim çünkü.
Geri gelsin. Isık görünmüyor abi.
Aynen abi. Işık gözükmüyor. Şu şekilde gözüküyor.
Sen gitmeye başla.
Çok sıkıcı ya.
Aa yeşil.
Aha, aha tamam. Lan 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 geride kaldım.
Abi ya vites R'de şey sürülür mü? Otobüs sürülür mü? Geri gidiyorsun.
Ne unuttum ya. Gerçek hayatta yalnız bu gerçekten de kötü olur.
Ya fena arkadaki arabaya çarpar.
Sonra da patrondan laf yeriz. Ya sen oğlum neden böyle arkadaki araca çarpıyorsun? Kör müsün sen?
Abi bir şey, burada da bizim gibi böyle otobüsler var.
Evet. Kornayı birazcık daha güzel yapabilirlerdi ama idare ediyor. Oy!
Çok fena oldu abi ya. Taklaya geldik.
Aa,
Araba bu arada sinyali yaktı.
Takla King. İzleyenleriniz vardır belki. Lan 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 yürü.
Abi geç kalmışsın. Altta var.
Vallahi yolcular birazcık çok şey oldu.
Dümdüz yol olsa basarsın gaza öyle.
Sarsıldılar. Ama bana ne, kırmızı yol ışıkta da geçeceğim anasını satayım.
Trafik kurallarını bilmiyorsun.
Şu anda gaz yapacağım. Gazı son.
Evet arkadaşlar, Berke'nin sonu. Evet, bitirdi sonu.
Aa, mutlulaştı. Şunu da aldıktan sonra zaten birazcık gezdikten sonra bırakacağım.
Zaten bitecek kendisi arkadaşlar.
Oyunda multiplayer falan oynamak var. Giremedim arkadaşlar. Girersem o videoları da, da çekerim. Oyun çok güzel geldi aslında bana.
İsterseniz yeni oyunlar da bana önerebilirsiniz arkadaşlar. Tabii telefon olmak üzere.
Yani yorumlara yazabilirsiniz zaten.
Evet. Şuraya da bir geçelim.
Nereden bitecek?
Şunu yaptıktan sonra zaten arkadaşlar bitti. Bu ne ya, Clash of Kings? Şimdi arkadaşlar bir oyunumuzun daha sonuna geldik artık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Video beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.